Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün TÜFE verileri açıklandı. Tüketici fiyat endeksi, enflasyon rakamları açıklandı. Aylık ve yıllık e, açıklanan rakamlar beklentinin üzerindeydi ve elbette bu rakamlar borsada satış getirdi. Aynı zamanda bugün üçüncü çeyrek bilançosunu açıklayan şirketlerimiz oldu. on iki şirketimiz açıkladı. İyi sonuçlar açıklayanlar da var elbette. Ağırlıklı olarak tabii ki e, karlarda gerileme var. Bugün beraberce bilançolara bakalım istiyorum. Eğer yetiştirebilirsem bugün yayınlarım. Ya da ikiye bölebilirim arkadaşlar. Bugün çektiklerim bugün, kalanı yarın ikinci bölüm olarak yayınlarım. Hazırsanız başlayalım o zaman. Bugün TÜFE açıklandı. Ekim ayı TÜFE beklenti iki artmıştı. yüzde iki nokta altmıştı. iki nokta seksen sekiz olarak gerçekleşti. Yıllıkta ise toplam Ekim ayı itibariyle kırk sekiz, yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz enflasyon açıklanmış oldu. Beklenti yüzde kırk sekiz nokta yirmi dolaylarındaydı. Bu veri borsada tabii ki satışa neden oldu. Bugün bilançosunu açıklayan şirketlere bir bakalım. Batı Söke üç yüz yirmi altı milyon net dönem karı açıkladı. Enerjisa'da dört milyarlık bir zarar var arkadaşlar. Nedenine bakacağız. Türk Hava Yolları geçen yılın üç çeyreğine göre yüzde yirmi yedi daha fazla. Yani seksen sekiz milyarlık bir net dönem karı açıkladı. Coca-Cola on dört milyarlık bir net dönem karı açıkladı. Geçen senenin yüzde otuz beş altında, sanırım boykotun etkisi arkadaşlar. Galata Wind yüzde otuz bir daha fazla geçen seneye göre altı yüz seksen beş milyonluk bir üçüncü dönem dönem karı açıkladı. İş Bankası grubunda ortalama geçen yılın yüzde otuz iki altında bir net dönem karı açıkladığını görebilirsiniz arkadaşlar. otuz dört milyar dolaylarında. Anadolu Isuzu Otomotiv e, geçen senenin yüzde seksen iki aşağısında üç yüz elli bir milyonluk bir net dönem karı açıkladı. Mega Metal'de bir artış var. Geçen yılın üçüncü dönemine göre yüzde yüz ikilik bir artışla dört yüz dokuz milyonluk bir net dönem karı açıkladı. Son olarak da Tofaş Türk Otomotiv Fabrikaları A Ş beş milyar dolarlık bir net dönem karı açıkladı. Geçen yılın yüzde altmış iki gerisinde arkadaşlar. Elbette finansın faaliyetinin sonuçları şu an geçen yıla göre satışlar ciddi oranda baskılanmış olduğunu görebiliyoruz. Otomotiv sektörü dördüncü çeyrekte bir e, geriye dönüş yapabilir arkadaşlar kampanyalarla. Genelde en yüksek satışı dördüncü çeyrekte yapıyorlar otomobil şirketleri. Bugün açıklanan on iki şirket var. Hepsinin bilançosuna bakmak istiyorum ama zamanımız yeterse elbette. Öncelikle bakacaklarım ENJSA, Türk Hava Yolları, Coca-Cola, Galata Wind, Anadolu Isuzu, Mega Metal ve Tofaş. Yetiştirebilirsem bunlara bakmak istiyorum arkadaşlar.
Enerjisa'ya bakalım. Geçen yıl üçüncü çeyreğine göre satışları azalmış durumda. yüzde yirmi altı daha az. yüz otuz üç milyar seviyesinde gerçekleşmiş. Buna rağmen brüt karında bir artış var. yüzde dörtlük. Esas faaliyet karındaki artış oranı yüzde yirmi iki. Ve vergi öncesi faaliyet karında ise yüzde onluk bir artış var. Ama parasal pozisyonda bir milyarlık ekstra bir maliyeti var. Zararda arkadaşlar. Geçen sene iki milyara yakınken şu an iki nokta sekiz milyar seviyesinde ve net dönem karını zarar olarak açıkladığını görebilirsiniz. Geçen yıl yedi milyar üzerinde bir kar açıklamış aynı dönemde arkadaşlar. Net borçlarında azalma var. Öz kaynaklarında aşağı yukarı aynı diyebiliriz. Devam edelim. Çeyrek satışlarında bir azalma var. Son çeyrekte artış görebiliyorsunuz. Yine FAVÖK'te bir yükseliş trendi olduğunu söyleyebiliriz. Son dört çeyrektir kar ettiğini söyleyemeyiz, zarar ediyor. Bu dönemde ciddi yatırım yaptığını <clears throat> unutmayın arkadaşlar. Birazdan nakit akım tablosundan bakacağız. P K'sı zarar ettiği için hesaplanamıyor. Piyasa değeri FAVÖK dört seviyesinde ve piyasada fiyatlanması defter değerinin altında sıfır nokta doksan üç. P K sorusu ise hesaplanamıyor. Faaliyetlerinin yüzde kırk ikisini öz kaynaklarıyla, yüzde kırkısını, yüzde kırkını kısa vadeli borçlarla, yüzde on sekizini ise uzun vadeli borçlarla yapmakta arkadaşlar. Hisse başına kar eksi dört buçuk lira. Peki dolaşım oranı yüzde yirminin altında, yüzde on dokuz dolayı. Piyasa değerini görüyorsunuz altmış beş milyar seviyesinde. Ödenmiş sermayesi bir nokta on sekiz milyar. Brüt kar marjında geçen yılın üzerinde e, ve yüzde on sekiz nokta elli seviyesinde. FAVÖK marjı geçen yılın üzerinde yüzde on dört dolaylarında. Net kar marjında görüyorsunuz. Geçen yıl ciddi bir kar vardı. Şu an zarar ettiğini biliyoruz arkadaşlar. Yukarıda bakmıştık. Cari oran dönem içerisindeki varlıklarıyla borcun yüzde sıfır nokta yetmiş beşini yani yüzde yetmiş beşini ödeyebiliyor. Kaldıraç oranı yüzde elli yedi doksan bir ama düşürdüğünü görebilirsiniz. Geçen yıl oran yüzde altmış altı seviyesindeydi. Öz kaynakta karlılık şu an öz kaynak itibariyle kar ettiğini söyleyemeyiz, zararda arkadaşlar. Şimdi gelelim eksi bakiye vermesinin nedenine bakalım arkadaşlar. Şimdi gelir tablosuna bir göz atalım. Evet, satışlar görüyoruz yüz otuz üç milyar. Satışların maliyeti yüz üç milyar. Kalan kar, brüt kar yirmi dokuz milyar. Yönetim giderleri düşünce ne kalıyor?
Toplamda yirmi milyar kalıyor arkadaşlar. Önce on milyar düşüyoruz. altı milyar ekleyip sonra dört milyar düştüğümüzde elimize faaliyet karı zarara yirmi milyar kalmakta. Finansal gelir gider öncesi faaliyet karı. Evet, buraya taşıdık. Finansal gelirlerde iki milyarlık bir gelir var. Ama esas faaliyet dışı finansal giderler. Burada bakın ciddi bir rakam var. on beş milyar. Düştüğümüzde üzerine iki nokta sekiz net parasal pozisyon zararında, kayıplarında düştüğümüzde mevcut karda elimizde üç nokta dört milyar kalmakta arkadaşlar. Şu dönemde, şu dönemde bakın finansal giderlerde geçen yıl üçüncü çeyrekte sekiz milyarmış bu. Neredeyse ikiye katladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kar alıp götürmüş, bunu söyleyebilirim. Ve ayrıca sürdürülebilir faaliyetler ve gelir ve giderleri, bu ekstra bir vergi gideri, ertelenmiş bir vergi yedi milyarlık, yedi nokta altı milyarlık. Bu vergi geliri de gideri de düşürdüğünde ikisinin toplamı yedi milyar oluyor. Toplamda elimizde kar değil zarar dört milyarlık bir zarar mevcut arkadaşlar. Elbette şu nakit akım tablosuna bakalım. Yatırımları göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bakın. Evet. Bakın yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları. Her dönem ciddi yatırım harcaması yaptığını görebiliyorsunuz. Bu da elbette karı götürüyor. Ama bu önümüzdeki yıllarda ciddi kâra dönüşecek arkadaşlar. Satışların artmasına ve karın artmasına neden olacağını unutmamak gerekiyor. Ayrıca bakın finansman faaliyetlerinden nakit akışları. Evet. Borç ödediğinde borçlarda ödendiğini görebilirsiniz burada bakın. Daha önce yirmi bir milyar, yirmi sekiz milyar ve son çeyrekte on yedi milyarlık bir borç ödemesi yapılmış. Evet. Bunlardan dolayı dönemi dört milyar zararla kapattığını söyleyebiliriz arkadaşlar. ENJSA teknik tarafta düşen trendi kırdığını görebiliyorsunuz otuz Ekim'de. Tam üzerinde kalmaya çalışıyor ve iki yüz günlük ortalamanın altında fiyatlanıyor arkadaşlar. Şu noktadan tepki alımları gelebilir. Günü yüzde sıfır nokta doksan kayıpla kapattı. Yıl içerisinde kırk iki doksan sekiz ve yetmiş bir seksen arasında fiyatlanmakta. Şu an zirvenin çok altında. Bunu görebilirsiniz. Temettü veren bir şirket en son iki nokta yetmiş dokuz T L temettü ödemesi yaptı ve yüzde beş temettü getirisi yüzde beş civarında arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle hızlıca geçiyorum. Teknik tarafta bakın şu an sat durumunda. Detaylarına bakalım.
Evet. Özette beş tanesi al, sekiz nötr, on üç tane indikatör sat önerisinde bulunmakta. Hareketli ortalamalarda al diyen üç tane, sat diyen on bir tane hareketli ortalama var. Osilatörler ise nötr durumda arkadaşlar. Tabii ki günlükte aylıkta bakarsak işler değişiyor arkadaşlar. Bakın uzun vade için aslında hala al bölgesinde. Bir de şuna bakmanızı istiyorum. Bakın. Analistler hazırladığı raporlarla yıl sonu hedef fiyatları güçlü al pozisyonunda. Şöyle detayına bakalım. Yıl sonu hedef fiyatı seksen sekiz nokta elli beş olarak hesaplanmış. yüzde altmış prim potansiyeli taşımakta şu fiyatla arkadaşlar. Maksimumda doksan yedi T L fiyat verilmiş, hesaplanmış. Minimumda ise yıl sonu seksen T L arkadaşlar. Şu an itibariyle elli beş T L'den fiyatlanmakta. Enerjisa yatırımcıları önümüzdeki seneyi bir iki sene sonrasını hesaba katıyorlar arkadaşlar. Çünkü çok iyi yönetilen bir şirket. Şu an uzun vadeli yatırımcılar bu fiyatlardan topladığını tahmin ediyorum. Aynı zamanda temettü şirketi olduğunu da unutmayın. Türk Hava Yolları üçüncü çeyrek bilançosu zaten iyi bekleniyordu ve iyi bir bilanço açıkladı. Geçen yıla göre yüzde elli dörtlük bir artış var. beş yüz elli bir milyarlık bir hasıl açıkladı arkadaşlar. Satışlar beş yüz elli bir milyar, brüt kar yüz on iki milyar. Geçen yılın yüzde on altı üzerinde, esas faaliyet karı aşağı yukarı aynı diyebiliriz. Vergi öncesi faaliyet karı geçen yılın yüzde on altı üzerinde yüz sekiz milyar ve toplamda net dönem karı geçen yılın yüzde yirmi sekiz üzerinde seksen sekiz milyar olarak gerçekleşti. Öz kaynaklarında yüzde on bir arttırdığını, bir miktar borçlarını arttırdığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ama duran varlıklarını, canlı varlıklarını da arttırdığını görebiliyoruz. Çeyreklik olarak satışlarını arttırmış ve en iyi üçüncü çeyrek bilançosunu açıklar genelde havayolu sektörü. Bunu görebiliyoruz grafikten. Vergi öncesi faaliyet karındaki artışı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü çeyrek en iyi bir bilanço. Ki iki bin yirmi üçte bakın son çeyrekte daha yüksek bir bilanço açıkladığını görebiliyoruz. Eğer yıl sonunda da aynı oranda bir artış olursa Türk Hava Yolları ciddi potansiyel var arkadaşlar. Şu an P K'sı iki bu arada bakın. Piyasa, firma değeri FAVÖK dört nokta doksan dokuz. Piyasa değeri defter değeri sıfır altmış ederinin yüzde altmışında şu an hisse senedi satılmakta. Kaynak dağılımını öz kaynaklarının yüzde kırk altısı, kaynakların kısa vadeli borçları yüzde yirmi altı, uzun vadeli ise yüzde yirmi dokuz arkadaşlar. Veli dolaşım oranı yüzde ellinin biraz üzerinde, hisse başına karsa yüz otuz iki T L.
Çok iyi arkadaşlar, üç çeyrekte hisse ödenen paranın yüzde otuz iki T L'si kar. Yani bir üçüncü çeyrek itibariyle hesaplanan rakam bu arkadaşlar. Piyasa değeri üç yüz yetmiş milyar. Devam edelim. Bakın brüt kar marjını ciddi oranda arttırdığını görebilirsiniz. Gerçi üçüncü çeyreğin, geçen üçüncü çeyreğin biraz altında ama iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinin üzerinde olduğunu görebilirsiniz. FAVÖK marjı geçen yılın bir tık altında yüzde yirmi yedi yirmi sekiz civarlarında. Net kar marjı ise yüzde yirminin biraz üzerinde, yüzde yirmi üç nokta yirmi dört. Cari oran dönem varlıklarıyla bir dönemde borcunun yüzde doksan yedisini kapatacak durumda arkadaşlar. Kaldıraç oranı yaklaşık yüzde elli dört. Öz kaynakları, öz kaynak karlılığı yüzde otuz yedi, yüzde otuz sekiz öz kaynak karlılığı var. Geçen yılın üçüncü çeyreğinin üzerinde bu arada. yirmi dokuzdan otuz sekize çıkarmış durumda. Türk Hava Yolları'nın takas analizine bir bakalım arkadaşlar. Anlık olarak Citibank bu arada üç ayda sattığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. İş yatırım bugün alım yapmış ve halka açıklık, halka açık kısmının yüzde yirmisi yabancıların elinde bu arada. İş yatırımda yüzde onu, emeklilik fonları yüzde sekizini, garanti yatırım yüzde altısını, Ak yatırımda yine yüzde altısını taşımakta. Ziraat Bankası da bu arada yüzde altıya yakını elinde bulundurduğunu söyleyebilirim. Ve şu an satmıyor arkadaşlar. Bu arada e, bu ay sattığını görebiliyorsunuz. Bakın bu ay toplamda beş milyon Citibank satmış. Ve en çok elinde hissesi bulunan Citibank fonu. Aylık yabancı takasına bakalım. Son üç aydır topladığını görebiliyorsunuz. Elbette Ekim ayı yok ama Ekim, Ekim ayında da sattığını buradan görmüştük arkadaşlar. Yabancılar satıyor. üç aydır satanlara bakalım. Oyak yatırım satmış son üç aydır. Q N B Finans satmış en çok satanlar arasında, sonra Citibank geliyor arkadaşlar. Fon pozisyonlarına bakalım. Bu arada fonlar yüzde on arttırmış bir önceki döneme göre. Ellerindeki Türk Hava Yolları hisselerini satmış. Tahmin ediyorum bu bilançodan sonra tekrar alıma geçeceklerdir diye düşünüyorum. İyi bir bilanço açıklandı. Zaten ederinin çok altında. Şu an toplama bölgesinde diyebiliriz arkadaşlar. Kasım ayı, Aralık ayı Türk Hava Yolları yavaş yavaş toplanacaktır diye tahmin ediyorum.
Türk Hava Yolları teknik tarafta bakın iki yüz günlük ortalamanın altında fiyatlanmakta. iki yüz altmış yedi desteği var. Şu noktalardan tepki alımları geliyor. Daha önce buraya yaklaşmış ve tepki alımı gelmiş. Ve üçüncü çeyrek bilançosunun açıklandığı bugün itibariyle günü yüzde bir nokta altmış beş kayıpla kapatmış arkadaşlar. Ve piyasa değeri firmanın ederinin yüzde kırk altında sıfır nokta altmış ile fiyatlanmakta. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. İyi bir bilanço açıklandı. Ve Kasım Aralık döneminde pek çok yatırımcı Türk Hava Yolları'nı toplayacaktır. Yıl içerisinde zirve fiyatı bakın üç yüz otuz iki T L'yi görmüş. Şu an itibariyle fiyatı iki yüz altmış sekiz nokta elli T L'den kapattığını görebilirsiniz. Dip seviyeler arkadaşlar. Böyle yüksek kar açıklayan değerli bir şirketin bu fiyatlarda bırakılması olacak iş değil. Böyle teknik tarafa bakalım. Teknik sat demektir arkadaşlar. Bakalım. Günlükte özette sat. on altı tanesi indikatör sat önerisinde bulunmuş. Osilatörler nötr ve hareketli ortalamaların on dört tanesi sat, hiçbir tanesi al tavsiyesinde bulunmamış. Güçlü sat durumunda arkadaşlar. Peki bir aylık dönem için bakarsak işler değişiyor. Bakın güçlü al pozisyonuna dönüyor. Al ve osilatörler nötr. Uzun vade yatırımcılar için aslında toplam bölgesinde pek çok uzun vade yatırımcı, fon yöneticisi bu dönemi toplayarak geçeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Bir de analistler nasıl fiyatlamış? Bakın güçlü al tavsiyesinde bulunmuşlar. Yıl sonu hedef fiyatını dört yüz kırk altı T L olarak hesaplanmış arkadaşlar. Potansiyel yüzde altmış altı yıl sonu itibariyle. En fazla hesaplayan beş yüz on beş T L yıl sonu fiyatı hesaplamış. Ortalaması dört yüz kırk altı yetmiş beş T L. Minimumsa en düşük hesaplamayı yapansa üç yüz otuz bir T L'yi bulmuş arkadaşlar. Şu an ise bu hisse çok ucuz. Türk Hava Yolları ucuz arkadaşlar. Şimdi de Coca-Cola'ya bakalım. Günü yüzde dört kayıpla kapatmış. kırk sekiz nokta bir dört. Satışlarını bir önceki dönemin yani geçen yıl üçüncü çeyreğinin yüzde beş altında gerçekleştirmiş. yüz sekiz milyar. Brüt kar otuz dokuz milyar. yüzde üçlük bir artış var. Esas faaliyet karını geçen yılın altında yüzde altı altında gerçekleştirmiş üçüncü çeyrekte. Vergi öncesi faaliyet karı ise geçen yılın yüzde dört altında yirmi bir milyar olarak gerçekleştiğini görebiliyoruz. Net parasal pozisyonda ise bir e, düşüş var arkadaşlar. bir nokta sekiz milyarlık bir kayıp var. Net dönem karı geçen yılın yüzde otuz beş altında on dört nokta iki yüz altmış dokuz milyar dolarlarında gerçekleşmiş. Öz kaynaklarını yüzde üç artırmış. Borçlarını yüzde yedi artırmış. Finansal borçlarında ise yüzde on dörtlük bir iyileşme var arkadaşlar. Böyle gelelim. Satışlar geçen sene üçüncü çeyreğinin altında geldiğini görebiliyorsunuz. FAVÖK bir artışta ikinci çeyreğe göre bir miktar azalmış durumda. Net kar ise geçen yılın çok altında kaldığını görebiliyoruz arkadaşlar.
üçüncü çeyrekte beş milyarken geçen yıl iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte kar on üç milyarmış arkadaşlar. F K'sı altı yetmiş üç, firma değeri FAVÖK altı seksen altı, piyasa değeri defter değeri iki elli dört ve net borç bölü FAVÖK bir nokta sıfır altı arkadaşlar. Kaynak dağılımına bakalım. Faaliyetlerinde kullandığı kaynakların yüzde kırk ikisi öz kaynaklara, yüzde otuz altısı kısa vadeli borçlar ve uzun vadeli borçları ise yüzde yirmi ikisini teşkil etmekte. Hisse başına düşen kar yedi nokta yirmi bir T L. Fiili dolaşım oranı halka açıklık kısmı yaklaşık yüzde yirmi dokuz. Brüt kar marjında çeyreklik olarak geçen yılın üzerinde arkadaşlar. Kar daha fazla. FAVÖK marjı geçen yılın altında. Net kar marjı ise geçen yılın yüzde otuz beş seviyesindeymiş. Şu an yüzde on beşe düştüğünü görebiliyoruz. Satışlarını arttırmak için herhalde bir indirim sürecine girmiş olabilir. Ya da e, satışların maliyeti artmıştır arkadaşlar. Cari oran bir nokta on dokuz, daha önce bir nokta kırk civarlarında. Yani dönem varlıklarıyla mevcut borçlarını bir nokta on dokuz kere ödeyebilir durumda. Kaldıraç oranı geçen yılın altında yüzde altmış beş iken borçlarını azaltmış ve yüzde kırk beş dolaylarına getirmiş arkadaşlar. yüzde elli sekiz dolaylarına pardon. Burada ben elli gördüm, elli dokuzmuş, yüzde elli sekiz dolaylarında. Öz kaynak karlılığı düşmüş yüzde otuz sekiz dolaylarında. Daha önce yüzde elli elli iki civarlarındaymış. Evet. Bir de takas analizine bakalım. Evet, Citi Bankası Ekim ayında on milyon satmış arkadaşlar. Ama son bir haftadır toplamakta. Deutsche Bank'ta son bir haftadır toplamakta. Ekim ayında dört yüz kırk iki bin sattığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda. Deutsche Bank yüzde altısını, Citibank ise halka açık, açılık hisse senetlerinin yüzde yetmiş ikisini elinde bulunduruyor arkadaşlar. Emeklilik fonları son bir ayda satıyor. Türk Ekonomi Bankası bugün satmış. Normalde Ekim'de dört milyon altı yüz bin lot aldığını görebiliyorsunuz. Yatırım fonları ise düzenli olarak toplamakta arkadaşlar. Son üç aydır on sekiz milyon lot aldığını görebiliyorsunuz. Yabancı durumuna bakalım. Bakın sekizinci ayda yabancılar satmış ama dokuzuncu ayda aldıklarını görebiliyoruz. Elbette Ekim ayında da bakalım şöyle. Yabancılar satıyor. Citibank satmış mesela on milyon. Emekli fonları satmış. Deutsche Bank son bir aydır Ekim ayında sattığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de fon pozisyonlarına bakalım. Fonlar e, önceki döneme göre ellerindeki hisselerin yüzde on dokuzunu satmışlar arkadaşlar. üç nokta doksan iki milyon lot satılmış durumda fonların elindekiler. Bakın fonlara bakıyoruz.
En çok kim elinde bulunduruyor ona bakmak istiyorum. Evet, İstanbul Portföy elinde yaklaşık yüzde iki bulundurmakta. Hisselerin yüzde iki nokta sıfır dokuzunu bulundurmakta. Q N B Finans ise yüzde iki nokta yirmi dördünü bulundurmakta. Ziraat Portföyü ise elinde yüzde beş nokta sıfır sekizini bulundurmakta arkadaşlar. Evet. Bu arada İş Portföyü ise yüzde yedisini elinde bulundurmakta. Evet, aşağı doğru ben kaydırayım. Coca-Cola günü kırk sekiz elli dörtten kapattı. yüzde dört nokta yirmi altı kayıpla. Yıl içerisinde seksen üç sekseni görmüştü arkadaşlar. Ve o tarihten itibaren hisse yüzde kırk üç nokta elli dört değer kaybetmiş durumda. Dip noktası kırk sekiz otuz dört arkadaşlar yıl içerisinde. Şu anda bu seviyelere yakın ve şurada bir düşen trend kanalı var bakınız. Burada birkaç kere düşen trendi kırmaya çalıştığını, kanalın üzerine atmaya çalıştığını görebilirsiniz. Bugün de denedi ve maalesef yüzde dörtlük satışla kapattığını görebiliyoruz arkadaşlar. Alım için ideal noktalar özellikle bu üçüncü çeyrek bilançosu itibariyle bu kanalın destek noktaları olabilir arkadaşlar. Şu noktaları takip edebilirsiniz. Kademeli almakta yarar var elbette. Şöyle gelelim. Günlük hacim beş nokta altmış bir milyon. otuz günlük ortalama yedi otuz sekiz. Düşük bir hacimle günü kapattı. yüzde dört kayıpla. Şöyle devam edelim. Aynı zamanda temettü şirketi. Temettü verimi yüzde yedi nokta doksan bir, yaklaşık yüzde sekiz. Son ödemesi yedi nokta seksen altı T L hisse başı. Gelelim şöyle. Teknikler güçlü sat demektir arkadaşlar. Detaylı bakalım. Özetle indikatörlerin on altı tanesi sat, dokuz tanesi nötr, bir tanesi al tavsiyesinde. Yani güçlü sat pozisyonunda arkadaşlar. Osilatörler nötr ve hareketli ortalamaların on dört tanesi sat, bir tanesi nötr durumda. Al tavsiyesinde bulunan hareketli ortalama yok arkadaşlar. Günlükte. Aylıkta bakalım. Aylıkta uzun vade düşünenler için aslında alım pozisyonunda diyebiliriz arkadaşlar. Güçlü al. Özetle de al pozisyonunda. Bir de analiz raporlarına bakalım. Yıl sonu hedef fiyatı doksan bir nokta elli olarak hesaplanmış durumda. Ortalaması bu arada. Zirve yüz dokuz T L hesaplanmış. Ortalama doksan bir T L yıl sonu. Minimum hesaplanan e, yıl sonu hedef fiyatı ise yetmiş yedi nokta kırk beş T L. Ortalamayı hesaba katarsak prim olasılığı yüzde seksen sekiz nokta elli beş arkadaşlar. Orta uzun vadede böyle bir prim söz konusu diyebiliriz orta vadede. Bunlar yıl sonu hedef fiyatları arkadaşlar. Bu arada on iki aylık hedef fiyatı. Evet.
Uzun sürecek. Bugün aslında burada bırakalım istiyorum. Çünkü daha e, bir beş altı tane bilançoya bakmak gerekiyor. Bugün ben buraya kadar olanı yayınlayacağım arkadaşlar. Sonrasını yarın itibariyle e, tekrar çekim yapıp yayınlarım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalın desteğinize ihtiyacı var arkadaşlar. Hoşçakalın.